Gazete, Sözcü. Yazar, Murat Muratoğlu. Yazı başlığı, Helal Olsun mu? Yayınlanma tarihi, 28 Şubat 2023.
Erdoğan, Adıyaman'da, depremin ardından ilk birkaç gün istediğimiz çalışmaları yapamadık. Bu yüzden, sizden helallik istiyorum dedi. Kendi iradesi. Maalesef, helallik isteği deprem ile sınırlı kalmayacak. Yakında, ekonomi için de benzer talepte bulunacak. Nitekim, durum hiç de iyiye gitmiyor. Muhtemelen hasta kaybedilecek. Benim alanım, ekonomi dedi, tüm zamanların en yüksek dış ticaret açığını verdi. Bu ayda rekor kırdı, çok şükür. Durduramıyoruz kendisini. Sadece Ocak ayında, tam 14,2 milyar dolar gibi, devasa bir meblağ. Ne kadar yani? Şöyle, anlatayım bari. Yan yana, Çanakkale'ye 8 tane köprü dizsen, yılın ilk ayında verdiğimiz açığa ulaşıyorsun. Bu güneşe kar değil, dağ dayanmaz. Yok Araplardan gelen para, vay efendim Rusya yollarsa. Hepsi hikaye. Bütün hazinelerini bize devretmeyeceklerine göre. Yandı gülüm keten helva. Asrın felaketi, bize çarptı bahanesiyle çıkacaklar sahaya. İyi de, bu daha Ocak ayı. Şubat ve sonrası çok daha fena. Doların artmaması seçim öncesi algı için, o kadar önemli ki. Merkez Bankası, sadece depremden sonraki 2 haftada 7 milyar dolar sattı. Helva yaptı. Göz göre göre, parayı yaktı. Peki, nasıl başladı ekonominin destansı batışı? Amaç, ticaret açığını kapatmaktı. Faizi neden düşürdük? Üretimi desteklemek için. Neden daha fazla üretmek istedik? İhracatı yükseltmek için. Merkez Bankası bile, görev tanımına dahil olmamasına rağmen, bunu amaçladığını duyurdu. Böylece çok üretecektik, çok ihracat yapacaktık, dış ticaret açığı kapanacaktı, hatta fazla verecektik. Bu sayede dolar düşecekti, enflasyon inecekti. Faizleri bilinçsiz bir hızla indirince, dolar patladı. İşimize geldiğini söylediler. İthalatı pahalı hale getirmek için dediler. Enflasyon, dolar fırladığı için coştu. Şimdi, neden doları tutmaya çalışıyoruz? Enflasyonun yavaşlaması için. Sonuç. Yine, dış ticaret açığı. Hem de kallavisi. Yerli ve milli, Türk tipi başkanlık sistemi ve onun Türkiye ekonomi modeli ucubesi. Şaşırtıcı mı, bütün tuşlara rastgele basıp sistemin kilitlenmesi? Biraz ekonomi eğitimi görmüş herkesin olağan beklentisiydi. Bırak eğitim görmeyi, hobi olarak ekonomi kanallarını dinlesen bile, anlardın bu işin böyle gitmeyeceğini. Bu saatten sonra, herkes bir maaşını devlete versin gibi akla zarar fikirler bile, iş yapmaz. Milletimiz cömerttir ama yeterli değil. Görürsünüz. Sonunda yapacaklar, dev bir bağış kutusu. Edirne'den, Kars'a doğru elden ele dolaştıracaklar. Cami çıkışı, beyler az çok demeyelim, boş geçmeyelim diyen dayıların, bu kadim sistemi ile, yönetecekler ülkeyi.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.